Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. P K K elebaşı Karayılan'dan hezimet itirafı. Değerli izleyenler, aralıksız süren operasyonlar terör örgütünün belini kırdı. P K K elebaşı Murat Karayılan yaşadıkları zorluğu itiraf etti. Karayılan, ne zorluklar yaşadığımızı kimseler bilmiyor. Tonlarca bomba yağıyor her gün dedi. Kuzey Irak'ta sürdürülen Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım harekatlarında etkili sonuçlar alan Mehmetçik, teröristlerden temizlediği bölgelerde hummalı bir çalışma yürüterek iş makinalarının da desteğiyle hakim ve stratejik tepelere kalıcı üs bölgeleri kuruyor. Özellikle de Türkiye'ye sızmaların yaşandığı noktalara kurulan üs bölgeleri sayesinde bölgede adeta kuş uçurtmayan Mehmetçik'in harekattaki başarısı ve kararlılığı terör örgütünü paniğe sevk etti. Sadece Kuzey Irak'ta değil, Suriye'de de zorlandıklarını anlatan Karayılan, Afrin, Resulayn ve Tel Abyad gibi birçok alan Türkiye'nin hakimiyeti altına girdi dedi. Terörist başı Karayılan, Türk devleti altı yıldır yeni bir konsept yürütüyor. Bölgede hakimiyet kurup egemen bir devlet olmak istiyor. Bu konseptini de açık biçimde kimseden çekinmeden uyguluyor. Bu bizim için büyük bir tehlike oluşturuyor. Bir yandan Suriye ile ilgili konseptini devreye sokarken, diğer yandan Kuzey Irak'ta büyük saldırılar, harekatlar yürütüyor. Bu harekatlarda büyük bir teknik kullanıyor. Türk devleti artık operasyonlarını insan gücüne dayalı değil, tamamen teknik üzerinden yürütüyor dedi. Kuzey Irak'ın sabah ve akşam deme... Kuzey Irak'ın sabah akşam demeden nokta harekatlarla bombalandığını anlatan Karayılan'ın ifadeleri şöyle. Türk devletinin stratejisine ne kadar büyük önem verdiğini buradan da görebiliriz. Türk devleti Avaşin, Metina, Zap hattına bir harekatı başlattı. Bu seksen altı gündür devam ediyor. Kullandıkları teknikleri ve istihbaratları da çok kuvvetli. Bunlar da doğru. İnkar edemeyiz. Üzerimizde büyük bir yük var. iki bin on sekizde Afrin'e düzenlenen Zeytin Dalı Harekatı'ndan sonra yeni yöntem ve taktikler belirlemeye çalışsak da yükümüzün ne kadar ağır olduğunun farkındayız. Şu an yüzlerce arkadaşımız Metina, Avaşin ve Zap'ta birkaç metre aralıklarla T S K güçleriyle yüz yüze bir çatışma halindeler. Orada ne zorluklar yaşadığımızı kimseler bilmiyor. Avaşin batısındaki Mervanos, Banista alanlarını, Avaşin doğusundaki Mamreş alanlarının T S K tarafından tutularak buradaki teröristlerin abluka altına alındığını ve yirmi dört Nisan'dan beri bölgenin ağır bombardıman altında olduğunu belirten terörist başı, Doğu, Batı her iki koldan saldırılar yaparak Avaşin'e yüklendiler. yedi Haziran'da ise daha kapsamlı ve büyük bir harekat oldu. Arap taburu denilen noktadan üzerimize geldiler. Bu bombardımanlar ve yoğun teknik karşısında orada yirmi dört saat bile kimse duramaz. Bunu fark edince güçlerimize telsizle çağrı yaptık. Bulunduğumuz noktalarda şayet zorlanıyorsanız bırakın geri çekilin. Yoksa imha olursunuz dedik. Oradaki sorumlu kişi de ölenlerin dışında çok sayıda yaralıların da olduğunu, onları bırakıp gelemediklerini bize iletti. Tonlarca bomba yağıyor her gün dedi.